Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün çok farklı bir oyunla karşınızdayım. Drug Dealer Simulator iki. Bu oyunda çok alengirli işlere kalkışıyoruz sevgili dostlar. Uyuşturucu falan satıyoruz. Uyuşturucu satıyoruz. Torbacılık yapıyoruz, torbacılık. Neyse. Lafı fazla uzatmadan yeni kartel diyorum. Bir yeni karteline isim ver. Oo, ne olsun? Kediler olsun, kediler. Alias, takma ad, dosyaları ve tanımcı kullanacak basitleştirilmiş isimdir. Kediler olsun bizim kartelimizin ismi. Katılmaya izin ver ne lan? Ha, diğer oyuncularını. Ya boş ver ya. Oluştur gitsin. Evet. Kahvemden de bir yudum alıyorum. Ve kartel olmaya bir adım daha yaklaşıyoruz. <clears throat> Karakterini seç. Rick, Danny. Şu olsun ya. Hadi Rick'i seçtim ben. Rick olsun. Özelleştir. Demo sürümde yok. Demo mu? Bu demo mu? Biz demo mu oynuyoruz şu an? Emin değilim. İrtibat çarpı. Bunları istemiyorum ben. Rahatla. Tamam, iptal. Başlat diyorum. Anlatıcı sesini seç. Tanımıyorum ki. Bir başlat dedim. Martin Zdunek. Marcin. Marcin diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Iga Wisniewska. Kapietraska. Purtişka Morce. Sorkişka Purta. Geçebiliyoruz mu bunu? Aha. Oh yeah. Tab tuşuna basılı tut, telefonu aç. Telefon, envanter, bilmem ne. Tamam. Biz mi kullanıyoruz yoksa kendi mi gidiyor? Kendi gidiyormuş. Vay be. Ulan çarpmayak bir yere.
Isla Sombra.
Isla Sombra.
Man, in a way, I envy you.
Vay anasını. Lanet olsun.
What a great place. I really a lot of good memories.
Sana özeniyorum ha. Harika bir yerde. Bazen gözümde tutuyor.
Well, at least until it all went to hell.
Çok güzel bir anda. En azından her şey boka sarana kadar öyleydi.
It's been a bit like watching Game of... Uh, never mind.
Şey izlemek gibiydi ya. Taht.
I shouldn't say that.
Aman neyse, bunu dememeliyim.
Geldik bakalım kıyımıza. İlk günler. Evet, adamıza geldik sonunda. Şimdi dayı ne yapıyorsun ya? Şş, dayı. Vay güzel. Bir vücudumuz var mı? Varmış. Horrela seni. Burada ne var? Şuradakiyle görüşeceğiz galiba. Selam. Temizle temizle oğlum. Selamun aleyküm. Nasılsın? Konuşmaya başlat. F tuşuna basılı tut, ticarete başlat. Konuşalım.
¡Hey, hola!
Selam.
Aquí están los suministros que me pediste, Mark.
Marcus'un istediği malzemeleri getirdim. Paramı getirdin mi?
¿Tienes efectivo, amigo?
Tabii al. Senin olsun.
Adiós, amigo. Vuelve pronto.
Tamam. Gorke Pronto. Hadi. Ne yapacağım şimdi? Paketi Marcus'a teslim et. Marcus da şuradaymış. Koş. Nerede lan adam? Ha şurada. Güzel manzara ha. Yatlar katlar. Gidelim Marcus'a verelim şunu. No trespassing. Tamam. Space parkur mu? E ha şurada. Oğlum adamın yere bak lan. Sote bir yer yapmış ha. Lan. Allah. El feneri mi? Dikkat polis. Ne bu şimdi? Parkur, çevreler bilmem ne, oyun ilerlemesi falan filan. Şu anda mevcut değil. Ne mevcut değil? Neyse girelim şu adamı bir bulalım bakalım. Selam. Ne yapıyorsun Marcus? İyi misin?
You got that package for me, huh?
Bu paket bana mı ait? Bu mala laboratuvarda ihtiyacım olacak. Al.
Ah, yes, goodies. Nice.
Teşekkür ederim mal.
Thanks, man. Listen, take care of the plants and handle those sales while I clean this mess, huh?
Harika. Teşekkürler dostum. Al bu malı al. Tepsiye koyup arkadaşlarım için paketler hazırla, tamam mı? Seni bekleyecekler. Bundan sonra üretimi arttırmak iyi olur. Böylece mal bitmez. Tamam. Konuyla ilgileneceğim dostum.
Awesome. See you later.
Hadi. Haydi görüşürüz. Ne yapacaktım lan ben?
Burada bir şey mi yapacağım ben? Aç.
Okay, look, on the lab tray, you can unpack substances, items, as well as create packages of your own.
Eşyaları çıkartmak için bırak diyor. Kendi paketlerinizi oluşturabilirsiniz.
But first things first, unpack that drug package to add the dope to the substance storage.
Her şeyden önce o paket, uyuşturucu paketini aç, malı madde deposuna koy diyor. Nasıl koyacağım lan? Böyle mi koyacağım? Ha, koydum.
Yeah, cool. Now you'll need to create smaller packages of weed for those new clients.
Yeni müşteri için daha küçük ot paketleri oluşturman gerekiyor diyor.
Add new packages using the plus sign button and choose their size and quantity.
Artı işareti düğmesini kullanarak yeni paketler ekle. Boyutlarını ve miktarlarını değiştir diyor. Tamam da şu yazıları bir kapatsan. üç gram marihuana teslim et diyor. Abi dur la, görev fışkırttı üstüme ya. Plastik poşet. Maddeleri paketlemek için kullanılır. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Çık bakayım şuradan. Şebeke suyu, telefon hattı hayır. Sığınak, görünürlük. Burada ne var lan? Buna bakayım. Yataklara bak anasını satayım. Ha, burada eşya değiştiriyoruz. Tamam.
Yeah, the cloth collection. You can dress up and access your collection from any wardrobe.
Eşyalarını değiştir diyor.
Clothes are not just for decoration, though.
Tamam.
They also affect your stats, the size of your inventory, as well as quick access slots.
Aldım bunu.
Besides cosmetics, you should also dress according to your playstyle and current task.
Abi şunları bir kapat ya. Ha. Sırt çantamı koydum. Ayakkabı da giydim. Bir tane şapka takayım. Terlik diyor. Siyah pantolonumu giyeyim. Giyemedim mi? Eşortman altı. Önce bunu mu çıkartmam lazım? Şunu giy bakayım. Şunu giy. Okey, neyse tamam. Giydik üstümüzü. Aşağı atladım. Hop. Of. Şimdi işimiz burada bitmedi bizim henüz. Gel bakayım buraya. Şimdi ne yapacağız biz burada? Paketleme. Uyuşturucular, diğer maddeler. Madde seç. Kar etme, satışlar. üç gram marihuana teslim et diyor. Küçük ada, küçük ada, küçük ada. Tamam. Kanabis mi oluyor bu? üç gram. Tamam. Miktar bir tane. Ekle.
Paketle ve al. Tamam, bunu yaptık. üç gramlık marihuana herhalde bu. Tamam. dört gram yapacağız bir tanesinde. Kaç tane? Küçük ada. Ekle. Paketle ve al. iki gram. Ekle. Paketle ve al. Tamam. Bunu hallettik galiba bize. Aa, su da varmış lan. Tamam. Hallettik mi şimdi biz burayı? Tamam, bu kadar. E ben gidiyorum. Gidip şunları satayım. Abi nerelerde neler yapıyorlar ya. Hadi çık. Kapımızı da kapatalım. Kapat kapıyı. Tamam, şimdi gidelim şu ürünleri bir satalım. Sırt, sırt taşı at. O ne demek lan? Ha, sırt çantanı at diyor. Al. Şimdi bir dakika, bir basalım şuna. Bunlar benim sırt çantamda mı şu an? Envanter günlük. Tamam, gidiyorum ben. Arabamız marabamız yok mu ya bizim? Hop. Şimdi şu heriflere şey vereceğiz. Yaptığımız ürünleri vereceğiz. Ürünleri. Product. Koş abi. Oğlum nasıl bir yer lan bura? Bam bam bare bombay. Gidelim satalım şunları. Ya araba maraba yok mu kardeşim? Yayan mı gideceğiz her yere biz? Ha. Şşt. Lan. Buradayım. Patricia Chantez. Bir dakika. Patricia'ya mı verecektik biz bunları? Günlüğe bir bakalım. Telefon. Ha. Patricia Sanchez'e üç gramlık verecekmişiz. Tamam. Şşt, Patricia.
Yes, goodies.
Ne yapıyorsun lan? Etrafa bak. Kimse yok deme lan. Aman yakalanmayalım ha. üç gramlık nerede? Al. Nasıl veriyoruz? Ha.
All right.
Verdin mi lan para?
Looking nice.
Hadi görüşürüz, ben gittim. Beni görmedin ha. Allah. Gir lan şurada.
Başka? Bu kim? Bu nerede lan bu? Sen kimsin lan? Sen misin? Sen kimsin? Yazmıyor lan isimleri. Günlük. Telefon. Jos Mendoza, Mario Jimenez bilmem ne. Sen kimsin oğlum? İsimleriniz niye yazmıyor ya? Kime vereceğim bunu ben? Sana mı vereceğim yoksa? Allah Allah. Aşağıda galiba adam ya. Ha sensin herhalde. Oğlum sen kimsin? Adam yok. Abi sen olabilir misin acaba? Harita yok mu ya? Oha, haritaya bak. Oh my god. Çok büyük bir haritası varmış. Adam şurada. Görevi işaretle. Ha. Tamam, işaretledim. Ha şuymuş lan. Oğlum sen misin? Niye cevap vermiyorsun bana? Hoye Mandeso. Kaç ne verecekmişim buna ben? dört gram. Al lan.
Good to see you.
Bir etrafa bir bakalım. Al lan. Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.
Te veo luego.
Başka kim var? Bir de şuradaki kişi var. Görevi başlattım. Şuradan bir gidelim. Bir arabamız olsaydı fena olur olmazdı ya da küçük bir motorumuz falan. Koşarken de böyle sağa sola bakıyoruz ha yürürken. Müşterimiz burada. Bu kim? Şurada bir soru işareti var ama. Ne ki var? Ne var burada? Bir şey yok galiba. Neyse. Dayı ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Mario.
Hello there.
Al lan.
Hello there. Cool.
Okay, now, Marcus's homies are one thing, but the rest of the clients later, they won't wait for you forever.
Dostları bekler, müşteriler beklemez.
Open the phone to arrange meetings with the other clients.
Diğer müşterilerle görüşme ayarlamak için telefonu aç.
You don't have to do it immediately, but, you know, the sooner the better.
Hemen yapmana gerek yok ama ne kadar erken olursa iyi olur diyor.
You can either set the meeting ASAP or pick a convenient time for the delivery.
Tamam.
When the client's waiting for you, you better hurry.
Aha, şurada da bir görev var. Müşteriler bekliyor diyor. Tamam. Açalım bakalım. Bir tobra gübre satın al. Ne yapacağım lan gübreyi? Tamam. Gübre şuradan mı alınıyor? Nasıl gideceğim oraya ben? Küçük ada atanmamış. Ana müşteri tabanınızı oluşturur. Günlüğü aç bakalım. Tütünü çıkar. Paketteki her sigaradan tütünü çıkar. Hiç anlamıyorum biliyor musun? Maymuncuk yap, kurabiye, ot borusu. Ne demek bunlar hiç bilmiyorum ha. Bilmesem daha iyi bence de. <laughs> Tamam, nakit paramız varmış. Telefonumuz. Şunlar ne? Hey, özellikle marihuana lazım bana. Ortak olabilir miyiz? Nasıl, ne demek ortak ya? Sende dört gram marihuana kaldı mı? Ha, bu arada selam demiş. Tamam, şunları da verelim. Aa, saat var. Saat yapıyoruz. Anladım. Saatli çalışıyoruz yani. Gideyim marihuana falan yapayım beş gram. Maria Claudes'a. Bu adam nerede ama? Ayarla diyeyim. Saat kaç? on dört. on sekiz diyeyim ben buna. Yanıt, hızlı yanıt için beş itibar verdi. Saat on sekizde görüşme ayarlandı. Gideyim hemen ben şey yapayım. Oğlum havaya ne oldu? Marihuana yapayım. Bizim yerimiz nerede? Sığınak. Gideyim hemen sığınağa. Gideyim orada bir şey yapayım. Sonra buna verelim. Allah. Sığınağımıza bir gidelim. Düzenli müşteriler. Oğlum sığınak nerede? Sığınak diyeyim şuraya. Oluştur. Heh. Böylelikle kaybolmayız. E haritada niye görünmüyor abi bu? Neredeyim ben şu an? Yanlış yere gidiyorum. No.
Koş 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 koş, yorulma. Ee, ha şuradan giriyordum değil mi? Hop zıpla. Bakalım yapalım bir. Saat altıya kadar bunu halletmemiz lazım. Ha şuradan giriyorduk. Oğlum harbiden çok gizli bir yer ya. Gideyim şunu bir yapayım geleyim. Aç kapıyı. Polis baskını yapmıyordur inşallah. Heh. Kaç gram istiyordu bu? Bir satış görüntüle. on sekizde beş gram marihuana istiyor. Hemen yapalım. Al bunu. beş gram. Bir tane ekle, paketle al. Tamam. Ha bir de başka bir daha vardı. Ona da bir bakalım. Buna da dört gram diyor. Tamam, bunu da ayarlayalım. Buna da on yedi diyelim. Buna daha erken verelim. Hah. Kaç gram istiyordu lan bu? Görüntüle bakayım. on yedi olan dört gram istiyormuş. Tamam, hemen yapalım. Ekle, paketle al. Tamam. Diyorum. Şimdi müşteriler nerede abi? Görüntüle. Alejandro Vega. Hmm. Nerede bu insanlar abi? Şuradan alacağız gübreyi. Alejandro Vega. Nerede bu Alejandro Vega? Buradan atlayabilir miyim lan? Ölür müyüm yoksa? Şuradan bir... Baba baba. Of. Şuradan da gideyim gübre alayım geleyim.
Saat kaç? on beş, on altı, on yedide bunu vereceğiz. on sekizde buna vereceğiz. Belki o saat yaklaştığı zaman çıkıyordur. Şimdi ben burayı yüzerek mi geçeceğim ya? Yüzerek geçiyorum herhalde. Yürüyor muyum lan ben? Aa, ne oldu lan? Potansiyel müşteride uyuşturucu örnekte dağıtır itibar kazan. Aha, araba. Oğlum üstümdekiler gitti mi? Ha yo, duruyor. Burada bir şey var. Arabalara binebiliyoruz mu? Mariona lazım demiş. Yeni S M S geldi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben araba alabiliyor mu? Siz kimsiniz lan? Bunlar kim? Ya bir tane araba olsa fena olmaz ya. Dayı sen araba mı satıyorsun, kiralıyorsun? Şu arabayı bir alayım bakayım. Alamıyorum. Neyse. Saat kaç şu an? on altı otuz. on yedide bunun yanına gitmem lazım. Gösteriyor mu bana bunu? Aa, şuradan gideceğiz, dur. Oğlum yürümek de ne zor ya. Gideyim şuradan gübreyi alayım geleyim. Yeni alan keşfedildi. Takım ada. Burası ne? Punto Medico. Burada galiba sağlığımız falan bittiği zaman oradan şey yapıyoruz. Bu ne lan? Dilenciye. Ya bir git ya. Dayı bana gübre ver.
Now what do you need?
Neye ihtiyacım var? Bir şey almak istiyorum. Buradan mı alıyoruz? Bu ne? Gübre. Tamam aldım. Ee, satın aldım. Ha, şuraya koyacağız. Bir tane. Satın aldım. Hadi görüşürüz.
I'm sure you'll find something for
Aldım değil mi gübreyi? Almışım. Aç lan kapıyı. Gidiyorum ben. Gideyim şunları teslim edeyim geleyim. Beni bekliyor şimdi.
E karşıya nasıl geçeceğim lan? Ha şuradan geçiyorum ben karşıya. Abi orası da çok uzak ya. Yani oradan oraya koşturacağım şimdi ben. Koş lan. Bir tane araba ya da bir, bir şey şart ya. Yol yapmışsınız ama yol beni tatmin etmiyor şu an. Hı, ne güzel müzikler çalıyor ya. İnşallah telifli değildir bunlar. Sen bir dol. Bir dol abi. Fena oyun değilmiş ya. Güzel. Şimdi gelelim şu müşterilere. Gidelim hemen verelim ürününü. Sen de hemen yoruluyorsun ha. Koş lan. Bir tane bir motor gibi bir şey olsaymış böyle motosiklet Peugeot motorlar oluyor ya, tar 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 tar. Onunla böyle gidip gelsek çok güzel eğlenceli olurmuş. Belki de çıkıyordur ileride, bilmiyorum. Satın alabiliyoruzdur. Ha geldik. Şimdi hemen telefona bakalım. Saat on yedi. E bunu kaçırdık mı biz? Abi on yedi elli olmuş saat ya. Maria Cruz. Satamadık. Aynı yerde mi bekliyor? Aynı yerde bekliyor. Sen Maria Cruz musun? Alejandro Vega bu. La Alejandro ne yapıyorsun?
You got the dose, huh?
Bir dakika ya. Maria Cruz. Maria Cruz nerede? Sen misin lan Maria? Ha. Al kardeşim, sen ne istiyordun? Bir dakika. İlk önce bana bakayım. beş gram istiyormuşsun. Al. Hadi bakayım. Ama diğeri nerede abi? beş gram, üç gram, iki gram. Ha Maria ne bu? Mariana teslim et. Alejandro Vega. Alejandro Vega şu değil miydi oğlum? Oğlum sen Alejandro Vega değil misin? dört gram mı istiyordun? Al.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hop. Yeşillendi de gitti. <laughs> Güzel. İyi, para kazandık. Yani haritaya baktığın zaman bayağı büyük bir haritası var yani oyunun. Daha buralar açılacak. Askeri bölge falan varmış burada bak. As Hapishane kampı. Ondan sonracığıma. Ya muhtemelen bir aracı falan vardır ya. Araçsız olmaz çünkü. Araçsız kesinlikle olmaz yani. Çeşitli eşyalar alıp satabilirsin diyor mağazaları ziyaret ederek diyor. Bunu kapat. Aç bakayım günlüğü. Giysiler, gardıroplar, laboratuvar tepsisi, el fenerleri, mevcut tarifler. Aa, mevcut tarifler falan varmış. Bunları yapıyoruz. Şunu kapat. Vay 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 vay. Pudra şekerleri falan. Abi nasıl bir oyun bu böyle? Tütün, mütün, üretim zinciri. Haritamız var. Güzel güzel. Oyun güzel ama biraz sıkıntılı bir oyun ya. Sakıncalı bir oyun gibime geldi benim bu. Evet. Ne oluyor lan? Ha. Adam yeşillendi. Öyle gitti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel oyun. Fena oyun. Ama bir o kadar da tehlikeli bir oyun sevgili dostlar bu oyun. Ee, Drug Dealer Simulator böyle bir oyunmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de katıl aboneliklerimiz açıldı efendim. Oraya da bir gö- göz atmanızda fayda var diyorum ve izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.